Merhabalar, ee, bu dersimizde ülkemizin tarihi ve doğal güzelliklerini, turistik yerlerini göreceğiz. İlk önce tarihi ve doğal güzellikleri, doğal yerlerin neler olduğuna bakalım. Şimdi tarihi eserler ya da tarihi yerler geçmiş uygarlıklardan bugüne kadar gelen din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat ve mimari gibi alanlarda ortaya konan eserleri biz tarihi eserler diyoruz. Ve tarihi eserler her zaman için koruma altındadır devlet tarafından. Zarar görmemeleri için korunur. Çünkü e, insanlığın ortak mirasıdır ve nesilden nesile aktarılmasını istenir. O dönemde yaşayan insanların e, neler yaptıklarını, neler e, düşündüklerini o eserlere bakarak da anlayabiliriz. O, o dönemin toplum yapısını e, kavrayabiliriz gene bu tarihi eserler sayesinde. Doğal güzellikler ise katkı maddesi olmadan, yani insan eli değmeden kendi halinde olan güzelliğe denir. Kendiliğinden büyür, gelişir ve sonucunda ortaya çıkan güzelliktir. Doğa olayları sonucunda olan kültürel anlamda eserlerdir. Ee, yani doğa olayları derken insan eli de, insan eli değmeden yağmur, rüzgar, güneş gibi dış etkiler sonucunda oluşmuş doğal eserlere diyoruz bunlara da. Tabii bizim ülkemiz e, tarihi ve doğal güzellikler bakımından çok zengin bir ülke. Birçok doğal güzelliğimiz var. Ben birkaç tanesini göstereceğim. Çevremizde de, yakın çevremizde de birçok tane var. Mesela işte bu doğal güzelliklerimizden Fethiye, Ölüdeniz, Muğla'da, e, diğer Aspentos Açık Hava Tiyatrosu tarihi eserden Antalya'da. Gene aynı şekilde e, Selimiye Camisi var Edirne'de, Mimar Sinan'ın e, eseridir. Yaptığı yaklaşık beş yüz altı yüz yıl önce yaptığı. Gene Pamukkale'de, Pamuk, e, şey, e, Denizli'de Pamukkale travertenleri gene doğal güzelliklerimizdendir. Ballıca Mağarası var Tokat'ta. Ee, gene bunlar doğal güzelliklerden, insan eli değmeden oluşmuş özelliklerden. Gene e, İnsuyu, Damlataş, Oylat mağaraları gibi birçok mağaramız da var. Ülkemizde bulunan tarihi eserleri mutlaka öğrenmeliyiz ve zarar vermemeliyiz. Zarar verenlere de mutlaka uyarmalıyız. Aynı şekilde doğal güzelliklerimize de zarar vermemeliyiz. İnsanlar maalesef bu dönemde piknik yapmak için gidiyorlar. Yangınlar falan çıkıyor ya da orayı kirli bırakıyorlar. Bu gibi e, kötü durumlara Biz yapmamalıyız, yapmadığımız, örnek olacağımız gibi de aynı şekilde yapanları da uyarmalıyız. Gene aynı şekilde peri bacaları Kapadokya'da, Niğde'de, güzel yani Nevşehir'de, Ürgüp ve Göreme yerlerinde gene bu e, turizmin özellikle çok yaygın olduğu bir yer. Çok insanın geldiği yerlerden bir tanesi ülkemizde. Gene peri bacaları aynı şekilde onları da orada görebilirsiniz. Ağrı'da İshak Paşa Sarayı var. Bu da tarihi eserlerimizden bir tanesi. Gayet güzel bir saraydır. Gene Safranbolu evleri var Kastamonu'da. Yine tarihi eserlerimizden bir tanesi. Zeugma Mozaik Müzesi Gaziantep'te. Bu da e, çok güzel bir yerdir müze olarak. Genelde tarihi eserler orada, oralarda, müzelerde sergilenir ve korunur. Çevremizde de bir dünya böyle doğal güzel ve tarihi eserler mutlaka vardır. Çünkü Türkiye gerçekten çok zengin bu anlamda. Bunları yani e, bir ders boyunca anlatılamayacak kadar geniş. Hepsinin ayrı ayrı özellikleri, ayrı ayrı güzellikleri var. Bunları araştırıp da öğrenebilirsiniz. Şimdi burada bazı e, sorular var. Burada videoyu durdurabilir. Şöyle tüm soruları alıp defterinize bunu yazabilirsiniz. E, böylece güzel bir etkinlik olur. Hem de araştırma yapmış olursunuz. Yakın çevrenizde bulunan tarihi eser ve doğal güzellikler nelerdir? Hem bunu internet kaynaklarından ailenize sorarak da öğrenebilirsiniz. Tarihi eserlerin ve doğal güzelliklerin korunması için bize düşen görevler nelerdir? İnsanlar çevrenizdeki bu tarihi ve doğal güzellikleri görmek için ne, ne, nerelerden geliyorlar? Bulunduğunuz çevre müzeye gittiniz mi? Çevrede müzeye gittiniz mi? En çok ilginizi neler çekti? Yakın çevrenizde bulunan tarihi eserin adı nedir? Bu tarihi eser ne zaman ve kimler tarafından yapılmıştır? Günümüzde bu tarihi eserden yararlanılıyor mu? Bu soruları defterinize cevaplayabilirsiniz. Araştırma yapabilirsiniz. Çevrenizde, yakın çevrenizde bulunan tarihi eserler ve doğal güzellikleri eminim ki bir dünya e, tarihi eser ve doğal güzellikler göreceksinizdir. Özellikle internet kaynaklarını burada kullanabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bitti. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıklı kalın.